Selamlar, yeni bir eğitim videosuna hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Avatar Mask nedir, ne işe yarar ve nasıl kullanılır bunları anlatacağım. Ve bu konuyu anlatırken bir konuya daha değineceğiz. Bu ne? Aynı anda iki animasyonu nasıl oynatabilirsiniz? Bir de bu konuyu anlatacağım. Ve bunu bir karakter üzerinden anlatacağım. Örneğin hem yürüyüp hem de saldırı yapma animasyonunu nasıl aynı anda kullanabilirsiniz bunu göreceksiniz. Şimdi gelelim bunu nasıl yapacağımıza. Öncelikle birinci ve ikinci bölümde yazdığım kodlar bu proje içerisinde kullanılabilir. Örneğin ikinci bölümde yazdığım saldırı animasyonu kodları ve birinci bölümde yazdığım hareket animasyonu kodları. Bunları burada yeniden yazmayacağım. Ardından gelelim animatörümüzü ayarlamaya. Burada öncelikle bu kısımda anim animasyonlarımızı ayarlayalım. Buraya hangi animasyonları atacağım? Walk ve Run animasyonlarımı buraya atacağım. Bunları buraya attıktan sonra bunları birleştirmemiz gerekiyor. Bunları hızlı bir şekilde birleştirip bool'larını ayarlayacağım. Bunları bu şekilde ayarladıktan sonra bunların bool'larını şöyle ayarlayacağız. Idle'dan Walk'a bir walk bool'u ekleyeceğiz. Ardından yine walk ve run arasında iki tane bool ekleyeceğiz. Ve bunların walk'un ve run'ın çıkışlarını exit'e yapacağız. Bunları ayarladıktan sonra bir deneyelim çalışıp çalışmadıklarını. Koşma ve yürüme animasyonlarımız doğru bir şekilde çalışıyor. Şimdi gelelim diğer iki animasyonumuza, yani saldırı animasyonlarına. Ancak şöyle bir olay var. Bunları eklemek için öncelikle ikinci bir tane layer oluşturacağız. Bu layer'ı neden oluşturduğumuzu birazdan anlayacaksınız. Ve bu layer'ı oluşturduktan sonra buraya sağ tıklayıp Create State deyip bir tane empty animasyon oluşturacağız. Herhangi bir şekilde idle veya benzeri bir animasyon eklemeyin buraya. Yoksa kodunuz doğru düzgün, projeniz doğru düzgün çalışmaz. Ardından yine buraya sağ tıklayıp bir tane substate machine oluşturacağım. Ve bunun içerisine girdikten sonra aynı geçen bölümde oluşturduğumuz bölümleri burada da oluşturacağız. Attack bir ve Attack iki animasyonlarımızı buraya sürükleyip bıraktıktan sonra bunları birleştirelim. Öncelikle Attack biri hazır buradayken exit ile birleştireceğim. Aynı şekilde Attack ikiyi de. Bunlara herhangi bir şekilde bir bool atamamıza gerek yoktu veya has exit time'larını kapatmamıza gerek yoktu. Ardından buraya çift tıklayıp buradan çıkış yapıyorum ve bunu diğer animasyonlarla birleştiriyorum. Ve gelelim şimdi bunların bool'larını ayarlamaya. Öncelikle Attack biri ayarlıyorum. True olacak ve ardından Attack ikiyi ayarlıyorum. Bunları ayarladıktan sonra bunların has exit time'larını da kapatalım. Açık kalmasınlar. Projeyi ilk başlattığımızda Q ve E'ye bastığımızda bunlar çalışmayacak.
Gördüğünüz gibi Q'ye basıyorum ve E'ye basıyorum. Herhangi bir şekilde animasyonlarımız çalışmıyor. Peki bunlar neden çalışmıyor? Bunun için buraya gelip şuradaki ayar bölümüne tıklayıp bunun weight'ini bir yapıyorum. Ardından project bölümüne geliyoruz ve buradan herhangi bir klasörün içerisinde sağ tıklayıp create diyoruz. Buradan Avatar Mask oluşturuyoruz. İki tane Avatar Mask oluşturacağım. Biri üst bedenin, bir de alt bedenin mask'ı olacak. Öncelikle üst beden diyeceğim. Bunu oluşturduktan sonra kontrol D ile bunun bir tane kopyasını alacağım ve bunu da alt beden diyeceğim. Bunları oluşturduktan sonra öncelikle üst bedene tıklayacağım ve bunun Humanoid kısmına gideceğim. Ardından burada alt bedene dair ne kadar bölüm varsa bunları kapatacağım. Bunları kapattıktan sonra aynı şeyi alt beden içinde yapıyoruz ve üst bedene dair ne kadar bölüm varsa bunları kapatıyoruz. Bunları kapattıktan sonra şimdi gelelim bunları layer'lara eklemeye. Öncelikle buradan üst bedeni animasyonlarını kontrol eden layer'ı seçip bunun ayar bölümüne tıklıyoruz ve buradan üst beden maskesini seçiyoruz. Bunu seçtikten sonra aynısını yukarıya da yapıyoruz. Ve burada da alt bedeni seçiyoruz. Bunları yaptıktan sonra bir denemeyi yapalım. Gördüğünüz gibi yürüyoruz. Aynı şekilde Q'ye tıkladığımda animasyonumuzu da yapıyor. Koşmaya devam edersek yine aynı şey olacak. Gördüğünüz gibi animasyonun olduğu gibi yapıyor. Şimdi şöyle bir olay var. Benim animasyonlarım, yani burada kendi yaptığım animasyonlar bedenin alt kısmı için ayrı, üst kısmı için ayrı yaptım ben bu animasyonları. Sadece el hareketlerini, el kol hareketlerini ayrı yapmadım. O yüzden ben de pek fark ettirmeyebilirdi buradaki maskeleri eklemeseydim bile. Ama siz yine de başka yerden aldığınız animasyonlarda kullanacaksanız buradaki maskeleri eklerseniz şöyle bir olay oluyor burada. Bedenin alt kemiklerinin olduğu kısmı, örneğin burada üst maskeyi ekledik. Böylelikle buradaki animasyonlar sadece bedenin üst kısmında çalışacak. Alt kısmı eklerseniz bu sefer çalışmayacaklardır. Evet, bugünlük benden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Gelecek videolarımdan anında haberdar olmak isterseniz kanala abone olabilir ve abone ol butonunun yanındaki çan simgesine tıklayabilirsiniz. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Bay bay.